Yaptığınız temizliğin detaylarını paylaşır mısınız bizimle?
Arkadaşlar çok sık bir şekilde temiz su değiştirdim zaten. Ama temizliğe tekrar devam edebilmek için de bezlerimi önceden yıkıyorum. Suyumu değiştiriyorum. Bu bana göre bir detaydır ve temizliğime devam ediyorum.
Biraz nispet kokusu alıyoruz. Bu göndermeler kime Kiraz Hanım?
Özellikle Ayça'ya gelsin. Yani aynı performansı da ondan bekliyorum.
Ayça Hanım dolabın üstü tam olmamış diyordu. Orayı yaptınız mı?
Yaptım, tertemiz oldu. Bence o temizlikten anlamıyor.
Ben temizlikten anlamasam ben bu kadar konuşmam. Eve ilk girdiğimde de detaylı inceleyen bendim.
Bence Ayça sırf böyle bir şeyleri söylemek için geldi. Esra Hanım ona göre, ona nazaran birazcık daha e, olumlu eleştiriler yaptı. En önemlisi elinize emeğinize sağlık diye başladı. Bu bence bir insana gösterebilecek en güzel saygı ve benim için çok önemlidir. Bu şekilde yani yağ yok diyorlar. Şuraya bakar mısın Allah aşkına yani nasıl yağ yok?
Bence benim dediğim gibi yaptıysa benden iyi bir puan alır. Ama yapmadıysa da benden çekeceği var. Ben açık açık her şeyimi söylerim. Kartları açık oynuyorum.
Kiraz Hanım hala bir şeyler çıkıyor oradan.
Ya şuraya bakar mısınız?
Ne oldu? Kırıldı mı yoksa?
Yok yok bir şey yok. Sade ses.
Aman Kiraz, dökmeden de iş yaparsak.
Ne dedin Kadir?
Dökmeden de kırmadan da Kiraz bayağı heyecanlı.
Heyecan var ama hırs da çok var sanki, değil mi?
Evet, aşırı. Ama tam bizlik, ses etme.
Ben almaya geldim Kadir.
Hı.
O yüzden böyle heyecanım, hırsım.
Sanki şey, babasının tarlasını satıyoruz, ben almaya geldim diyor. <laughs> Evet, özgüven her zaman önemli.
Bam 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 bam.
Sık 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 sık, hadi elli dakikadan fazla süre geçiyor artık.
Ne elli dakikası Kadir? bir saat on dakika geçti.
Huu.
Kiraz, Kiraz. Kiraz, hadi Kirazcığım, dolaplarda çok oyalanıyoruz Kirazcığım.
Tamam hemen bitirdim.
Hadi bir şarkı patlat da enerji ver Kiraz Hanım'a.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek, gönül bu sevdada.
Yaz mı gelecek gönül bu sevdada?
Söyle diyor, söyleyince de gülmeye başlıyor kameranın arkasında.
Yanlış anladın Kadir. Ben mutlu olduğum için güldüm. Hadi patlat bir tane daha.
Aman aman develi, sordum aslı nereli, dedi Sincan dereli.
Dedi fincan dereli, sallama göbeği, düşürürsün bebeği, bebek de girdi yaşına, başına.
Çok sallama göbeği, düşürürsün bebeği. Bebek de girdi yaşına, şapka da ister başına. Ismarladım gelecek pazartesi pazara. Nay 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 nom nom nay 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 nay. Hadi. Bilseydim bugün kaşık getirirdim ben eğer ilk gün yarışmacısının Konyalı olacağını.
Çekmecelere baktım da yok.
Yok değil mi?
Yok bulamadım.
Maalesef. Evet hadi.
Kadir şu taraftan başlayayım hemen.
Hadi Kiraz.
Kiraz Hanım'ın hani dört saatlik zaman diliminde yetiştirebileceğini düşünüyorum. Çünkü e, pek fazla bir şeyleri olmadığı için hani detayları özellikle çok güzel yapabilmesi lazım ki tam puan verebileyim.
Evet, beynimi kötü düşüncelerden arındıraraktan aydınlık bir gelecek yarattım kendime. Görüyorsunuz bakın. Bak bak. Karınca duası okunur camın ardında. Evet. Karşınızdaki arkadaşlarınızla aynen böyle şeffaf olun. İçiniz dışınız bir olsun. İçiniz dışınız bir olsun. Evet, terapi yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce temizlik terapisi yapıyoruz. Ruhumuzu, bedenimizi nasıl kötülerden, kötülüklerden arındırıyorsak evimizi de arındırıyoruz. Ovuyoruz, terliyoruz, ovuyoruz, bir yandan da kötülükleri kovuyoruz. Evet, buradan erkeklere de sesleniyorum bir yandan. Kaynananız size yatıya mı geldi? Ya da ne bileyim eşiniz aşırı kıskanç sizi yoruyor mu? Hiç polemik yok, evde bağırış çağırış yok. Alın elinize teli, mutfağa gidin, ocağın demirlerini sökün. Bir güzel terleyin ama siz siz olun. Canınızı sıkan hiçbir insanı hayatınızda tutmayın. Bakın bunu size son kez söylüyorum.
Aman iyice psikolog kesildin sen de başımıza.
Ben de temizliğin psikoloğuyum. Sen merak etme, yakında kendime büro açacağım. Ee, sana e, günde üç çarpı iki lavabo terlemeyi öneriyorum canım. Haftada iki kere de bir dip köşe yer beziyle silersin.
Peki Kadir, aldatıp eşinden ayrılana vereceğin tavsiye ne olur?
Aldatıp eşinden ayrılan halı dövsün.
Kaynanasıyla kavga eden gelin ne yapsın?
O da muhakkak klozetin tortularını terlesin. Heh. Muhakkak klozet tortusu terlesin.
Bu arada bu fırının içine girmeyecek misiniz?
Kiraz!
Efendim?
Kız gel, daha bu fırının içi var. Evet, Kiraz fırının içine girecek. Ben şu üstünü artık bir alayım. Biz ocaktan bir çıkalım yavaştan yavaştan. Komşu kızı Zeynep gibi dürtüne dürtüne dolandık birazcık.
Mutfak temizliğinde sona yaklaşılırken Kiraz Hanım tüm hızıyla eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.
Finalde bence zaten kesinlikle o duvara bakacağım. Çıkıp çıkmadığını merak ediyorum. Ben zaten onun terlemesini beklemedim.
Kız gözün çıkmasın. Ben o camı yeni silmedim, onun önünde orayı sıktın. Heh, evine sular girsin senin.
Hay Kadir. Deme deme, evin birinci katı.
Yalnız duvarın bak sadece bezle aldığım halde bile boyası çıkıyor. Görüyor musunuz? Deterjan sıktım bolca. Oh bak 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 prizin yanlarında oluyor. Bu duvarı en çok bekliyorlar. Kiraz.
Duvarda silsin tabii ki. Çünkü şey mutfaktaki o kenarlardaki yerler direkt girdiğiniz zaman göze batıyor. Gidip de tavanı silsin demiyorum.
Bitti mi Kadir? Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Evet, şimdi salona gidiyoruz. Hazır mıyız?
Hazırım.
Ne kadar geçti?
Gidin tabii. Çabuk olun. İki saatiniz geçti.
İki saat.
İki saat. Aman!
Oo, kerpiç evler başıma yıkılsın.
Kapı var, kapıyı unutma Kadir.
Çabuk al kapıyı, al çabuk. İki saat.
Tamam, çekil çekil çekil.
Baksana Kadir, biz çabuk olun dedikçe mutfakta iş buluyor kadın kendi kendine.
Siz geçin, ben onu alıp geliyorum. Anca geliyor çünkü, kusura bakmayın.
Ya öyle deme.
He tamam hadi şey anca geliyor. Aman hadi çabuk.
Yani bir insan bu mutfaktan iki saatte çıkıyorsa temizlikten çok anlamadı demiyorum ama demek ki ağır ve bir yaptığı yeri tekrar tekrar yapmış olmalı ki iki saatte çıkmış.
Evet.
Geliyoruz.
Gelin.
Oy bahçenize ben giremedim yavrum gazelden oy oy gazelden oy. Gazelden oy oy gazelden oy. Oy başım alıp ben giremedim yavrum güzelden oy oy güzelden oy. Güzelden oy oy güzelden oy. Hele hele yürü fistanı sürü, anasının nazlı gülü nanay danay nay nanay danay. Nanay danay nay nanay danay. Yürü yürü kız, devamı neydi onun unuttum.
Ay unuttum.
Nefesim kesildi.
Bu kadarcık mı? Bitti mi yani?
Bir Konyalı'da patlatırız diye düşünüyorum.
Hah, işte budur. Konyalı Kiraz Hanım'a da bu yakışır. Hadi bakalım görelim sizi.
Evet. Sen.
Hele hele yürü.
Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey. Hani ya da benim elli de gram bulgurum, bulgurum. Konyalı'nın kaşlarına vurgunum of of. Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti burada Konyalı'nın biri. Hey hey. Temizlik benim işim artık. <laughs> Temizliğe başlayalım.
Aa!
Bravo, vallahi çok güzeldi.
Bunları da kaldıralım.
Vereyim. Mutfakta böyle biraz tabii süre geçti. Biraz böyle sanki enerji düşüyor gibi oldu.
Aynen. Hayır hayır düşmedi. Şimdi burada detaylar var.
Anında kaşıkla volümü yükledik. Devam ediyoruz. Evet, bir Konyalı temizliği bütün hızıyla devam ediyor.
Devam ediyor.
Onun adı Kiraz. Üç, iki, bir. Hadi süreyi başlat. Salondan şimdi tekrar başlayacağız. Planın nedir?
Önce perdeleri sökeceğim Kadir. Ardından e, seni cam girer misin bilmiyorum ama.
Tamam, okey.
Sonra koltukların örtülerini çekeceğim. Alttan üstlerini temizleyeceğim. Ardından en son bunları silip.
Okey, o zaman hemen perde.
Haydi bakalım.
Ben hemen cam için su getiriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.